Kaç gece uyuyamadım uyku. Beynime yapıldı bir vurgun. Ama yok buna rağmen kaygım. Yine de tutulmuştu nutkum. İçimde pisliğin hüküm sürdüğü birkaç yıl var. Yılmam inadına savaştım bu bokla. Aştı cehennemi yangınlar. Dünya değişmişti çoktan ama kalmış aynı tip şahıslar. Göğsüm kabarık başımsa dik. Şanım yürür benle face it. Duysun sağır sultan hepsi. Ya gel görün ya git temelli. Alayına net şekilde tepkim. Lirikte beyinlerim deştim. Düştüm iyice battı derine bendim. En dibinden ellerimle kalktım. Çok didindim yeni bir yiğit yarattım. Yok eşim ve benzerim de artık. Gördüm hepsi kazdı kuyumu onlar. Dur dedim oturdum ve bekledim. İzledim çekildim inzivaya. Kafeste hep bu günlerimi saydım. Günleri saydım elimde defter. Ayrı yol aldım sabır bitikken. Yaraları sardım bu nasıl mümkün olabilirdi ben yapayalnızken. Çetelem doldu hasım fesat. Geçmiş gelir ve sorar hesap. Çekemem artık cefa falandan. Yalnız kalayım rahat bırak. Gözümü alır gece ışıkları. Söndür kalsın karanlığım. Benim elimde kan ve kalbim kırık. Bu bir savaş artık çek kılıçları. Döner elimize iyilik şer olarak. Tüm bu siyahlar kaybolacak bir gün hepsini yendiğimde bu şehir benim için artık bembeyaz olacak. Gözümü alır gece ışıkları. Söndür kalsın karanlığım. Benim elimde kan ve kalbim kırık. Bu bir savaş artık çek kılıçları. Döner elimize iyilik şer olarak. Tüm bu siyahlar kaybolacak bir gün hepsini yendiğimde bu şehir benim için artık bembeyaz olacak. Gerilim limitini aştı, pasta payım yine çok baharatlı. Dilimin kemiği yok ki bak kelimelerim yine çok şatafatlı. Silinir bilinç bu elimin kiri. Yüreğim diri de bu ruhum kilit. Gezinir ritim, dağılır zihin. Düşer dopamin ve dökülür picin. Haydi bir gün yine ıhtan. Çıkar açığa bütün sırlar. Peşimde itler. Yakalarlar mı paçamdan? Gökyüzü silik, bulutlar kara. Yarıştır sidik suratlar yalan çiçekler soluk hasatlar. Talan olan olacağı varır ele gelmez zaman. Kaç geleni gideni bırak. Yüzüne yine bu bedenin ırak. Ağıza doluyor doluyor kanım. Ciğere basıyor duman. Ya sokağın ışığı sönük. Suratım ölüme dönük. Kovalamak işim gücüm. Sizin devler bize kırır. Gözümü alır gece ışıkları. Söndür kalsın karanlığım. Benim elimde kan ve kalbim kırık. Bu bir savaş artık çek kılıçları. Döner elimize iyilik şer olarak. Tüm bu siyahlar kaybolacak bir gün hepsini yendiğimde bu şehir benim için artık bembeyaz olacak. Gözümü alır gece ışıkları. Söndür kalsın karanlığım. Benim elimde kan ve kalbim kırık. Bu bir savaş artık çek kılıçları. Döner elimize iyilik şer olarak. Tüm bu siyahlar kaybolacak bir gün hepsini yendiğimde bu şehir benim için artık bembeyaz olacak. Benim için artık bembeyaz olacak.